Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için abone olup beğeni atmayı ve sadece teşekkürler yorumunu unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni çalışmalar devam ediyor ve yeni çalışmalar şu anda bitti sayılır. Canlı bahisi de aynı şekilde değişim sağlandı. İlk yarı MS dediğimiz analizi bütün sisteme, yani bütün canlı bahis ve diğer sistemlere, kazanç sistemlerine ekledik. Şu anda da çok iyi bir şekilde başarısını devam ettiriyor. Buradaki biliyorsunuz ki paylaşımlar, üyelerin paylaşımları bir diye. Lütfen videonun tamamını dikkatli şekilde dinleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Öncelikle biliyorsunuz ki burada ve diğer sistemde yeni değiliz. Yaklaşık 18 yıllık geçmişimiz var. Çok ciddi kazançlar sağladık ve dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kazanç sağlayan, yüksek büyük kazanç sağlayan hiçbir kanal, hiçbir uygulama, hiçbir şekilde de herhangi bir platform yok. Bu nedenle de arkadaşlar her zaman söylüyorum, kazanç sistemlerinin kıymetini bilin. Hiçbir şekilde günlük kazanç için değil, videonun devamında da zaten her zaman bahsettiğimde biliyorsunuz ki haftalık, aylık genel kazanç sağlıyor. Geçen hafta biliyorsunuz ki tam 7 gün oldu. 8. güne girdik. 330 bin lira tek paylaşımda kazanç sağlandı. Zaten her seferinde şunu söylüyorum. Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Riske gireceksiniz. Her günde zaten kazanç olacak diye bir şey yok. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Buradaki zaten tahminlerle üyelerin tahminleri her zaman söylediğim gibi bir değil. Şimdi iddiada çok büyük değişimler sağlandı. Biliyorsunuz ki her iddianın yeniliklerini sizlere söylüyorum. Ondan sonra zaten iddiada da gerçekleşiyor. Yeni sezonda yaklaşık bir 15 gün sonra da yeni sezon, yeni maçlarda da şöyle bir şey başlayacak arkadaşlar. Onun da bilgisini sizlere vereyim. Yeni özellikler geliyor iddiaya. Yakında güncelleme de gelir. Ben tamamen güncellemeyi de reddediyorum. Hiçbir şekilde de yenilemiyorum arkadaşlar. Şimdi yapay zeka özelliği tüm dünyaya şu anda arkadaşlar tamamen hazır ve bütün sistemlere tek tek ekleniyor. Ve arkadaşlar özel bir şey geliyor. Bunu da ilk defa benden duyacaksınız. Daha önceden de bahsettiğim gibi İstanbul diyecektim. <laughs> Amerika'da arkadaşlar özel bir üniversitede bir çalışma yapıldı. Hatta bunun da yaklaşık bir sene evvel bir videosunu paylaşmıştık. Bu videoda da neydi arkadaşlar? Üniversitede hareketlere bağlı olarak işte oyuncuların performansına bakarak yapay zeka yaklaşık %80 başarı sağlayan, yani maç sonucu kazananı bilen bir yapay zeka sistemi yarattı.
Bu yapay zeka sistemi de %80 başarıyı yakaladı. Şimdi bu yapay zeka sistemin denemelerini de artık bitirdiler arkadaşlar. Yaklaşık 5 yıldır bunun denemesini yapıyorlardı. Bu seneyle birlikte denemeleri de vesaire bitirdi. Herkese de bunu açıkladılar ve şu anda işte Amerika'da bir bahis sitesine, dünyanın en büyük bahis sitesine teslim edilecek. Bu sistem bütün dünya çapında bütün sitelere uyarlanacak ve bununla alakalı da arkadaşlar artık maç sonuçlarını kim ne kazanacak, nasıl olacak tamamen tahmin etme özelliği var. Şu çok önemli. Biliyorsunuz ki bazı arkadaşlar soru yağmuruna tutuyor. İşte oranlar neden bu kadar düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor devamlı. Arkadaşlar daha önceden de bahsettiğim gibi biliyorsunuz ki daha önceden oranla alakalı 0.5-0.5 artış vardı. Yani neydi? İşte 0.5'ten 2 orana kadar oranlar 0.5-0.5 devam ediyordu. Şimdi canlı bahis geldikten sonra 0.1-0.1 gitmeye başladı. Bu şekilde de eskiden 20 basamak varken şu an 200 basamak var. Yani oranlar 1-1 çıktığınızda 200 adet yapıyor. O yüzden de biliyorsunuz ki daha önceden oranlara tıklayarak ne yapıyorlardı? Oynuyorlardı. İşte seri gelenleri oynuyorlardı. Şimdi ne oldu? Tek tek yaptılar. Bu sefer nasıl oranlarla analiz yapıyorlar? Atıyorum 0.5 1.25 oranla 1.40 oranı birleştiriyorlar ya da işte 1.30 ile 1.50 arası oranlara bakıyorlar, karar veriyorlar. Arkadaşlar ben daha önceden de söyledim. Oranla alakalı veya istatistik veriyle alakalı hiçbir şekilde dünyada başarılı olabilen hiç kimse yok. Bir verirsiniz 100 kaybedersiniz. O yüzden de arkadaşlar oranmış, oymuş, buymuş bunlardan uzak durun. Tamamen bu bir saçmalık. Bu net olarak saçmalık olarak ben bunu her seferinde söylüyorum. Bu oranla analiz yapanlar hala var. İşte ben para kazanıyorum diyenler var. Arkadaşlar ben inanmıyorum. O yüzden de kazanıyorum diyen zaten böyle bir şeye giriş yapmaz. Oranlar 1 ile atıyorum 0,1 ile 0,50 arası değişim sağlanıyor. Bazen 100 ile arası sağlanıyor. Hangisiyle yapıp da başarılı oluyorsun? O yüzden de öyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Bunu zaten ben her seferinde size açıklıyorum. Ben yıllarca bunların denemelerini vesairesini yaptım. O yüzden de hiçbir veriye bağlı olmayan bir hesap sistemi kurdum. Bu hesap sisteminde biliyorsunuz ki artık yapay zekaya bağladık. Tamamen olasılık üzerine en çok gelenlerle tamamen birleştirdik. O şekilde devam ediyoruz. Şimdi Yapay zeka sistemi oranla alakalı arkadaşlar bir bağlantısı yok. İstatistik veri de bir bağlantısı yok. Bana eskiden mesela deseydiniz ki 10 sene 15 sene evvel işte hocam oranla analiz yapabilir miyiz? Arkadaşlar derdim ki yapabilirsiniz. Şimdi farklı. Çünkü arkadaşlar hiçbir maç, hiçbir veri bir değil. Bir istatistiğe baktığınızda en fazla hatırlayabileceğiniz 3-4 maç. 3-4 maçı tahmin edebilirsiniz. Yani son karşılaşmalarından 3 tanesini dersiniz ki ya bunu olmuştu, böyle olmuştu, şunu kazanmıştı, bunu kazanmıştı diyebilirsiniz ama istatistik verinin son 10 tane paylaşımını, yani son 10 maçını bilme ihtimaliniz yok. Bu nedenle de arkadaşlar veriler değişiyor devamlı. Yani ev sahiplerini deplasmana, deplasmanı ev sahibinde gösteriyorlar. Yani tamamen veriler değişiyor, skorlar değişiyor. Ne yaptıkları belli değil. O yüzden de herhangi bir başarı sağlanma ihtimali yok. Karman çorman bir şey. Hani onu yapacağınız arkadaşlar, hani daha önceden de bahsetmiştim. Bir tanesi elinize misket alın. O misketi işte 10 kere atın, diğer misketi vurmaya çalışın. Uzağa koyun. Diğer misketi vurmaya çalışın. İşte onu kaç tane vurdunuz? Diyelim ki bir tane vurdunuz. 10 tane attınız, bir tane vurdunuz. %90 kaybetme ihtimaliniz var o zaman, atıyorum. Ona göre de bahis yapın. Yani bu tamamen buna bağlı. O yüzden de tamamen bu şeylerden uzak durun. O yüzden yazanlar yine olmuş. O yüzden bunu söylemek zorunda kaldım tekrardan. Şimdi bizim sistemimiz yapay zeka sistemine geçiyoruz. Artık yeni sezonda da inanılmaz güzel oldu. Nereden baksanız her maçın, %80 ile %95 arası başarı sağlayan bir sistem kurduk. Tamamen şu çok önemli. Bu da her seferinde burada kalıyoruz. Şunlara yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Oyuncu değişikliği yapılıyor. Mesela oyuncu değişikliği, kadro açıklanıyor. Kadro açıldıktan sonra oyuncu değişikliği vesaire bunlarla alakalı bir genel biliyorsunuz ki yayınlanıyor. Bu yayınlandıktan sonra ne yapıyorlar? Oranları indiriyorlar, çıkarıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar bunlarla da bizim, yani benim yaptığım hesap sisteminin hiçbir alakası yok. Bunu da soran olmuş. Hiçbir alakası yok. İsteyen çıksın, istemeyen çıksın. İster biri de cezalı olsun, ister olmasın. 5 tane kırmızı kart olsun istiyorsa. Sistem neyse arkadaşlar o devam ediyor. Çünkü varsa yazgıda, kaderinde varsa maçın, o maç öyle bitiyor ki öyle bitiyor zaten.
Şimdi şöyle bir şey yapıyorlar. Şunlara yapabilecek bir şeyimiz yok. Arkadaşlar şike. Şikeler açık. Birisi daha önceden yazmıştı. İşte ben ev sahibi de şike var demiştim. Alt oynamıştık maça. Maç 4-0 mı 5-0 mı? Pardon, 5-1 maç bitti. 5-1 bitti maç. Hocam bir şey yazmış. Hocam nasıl favori takım 5-1 yendi? Nasıl şike var anlamadım demiş. Şimdi arkadaşlar bu bir cahiliyettir. Yani cahilliktir. Bir şeyleri bilmemektir. Şimdi şike dediğiniz şey hiçbir şekilde favori takım kazandığı zaman şike değil diye bir saçmalık yok. Her şeyi tercih üzerine yaparlar arkadaşlar. Tercihe yaparlar. Hangi tercih neyse ona göre şike döner, öyle biter. Bu nedenle de tercih üzerinden yapılan sistemlere yapabileceğimiz bir şey yok. Biliyorsunuz ki daha 1 milyon 100 bin kazanç sağladığımız, daha işte 2-3 hafta evvel kazanç sağladığımız ilk yarı sisteminde ne oldu arkadaşlar? Suriye maçı gözümüzün önünde gol attı. Kore ile oynuyordu biliyorsunuz ki. Maçı bulun, bulamazsınız. Yani ne kadar bir saçma iş, hiçbir şey anlamadık. Maç kayboldu gitti. Diğer tarafa verdiler 90. dakika. 90'a kadar 1-0. Sonra ondan sonra karşı takıma verdiler. Maçı bitirdiler. İşte ne yaptılar? 1 milyon 100 bini 450 bine indirdiler. Yarısını ödediler. Herkes onu kazandı. Tabii ki misli kazananlar da oldu. 2 milyon 3 milyon da kazanan oldu. O yüzden ben ne diyorum arkadaşlar? Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edin. Son paylaşımlara bakarak işte bir maç kaybetmiş, 3 maç kaybetmiş. Bunlar tamamen saçmalık arkadaşlar. Öyle bir şey, o şekilde karar vermek tamamen yanlış. Buranın paylaşımları, üyeliğin paylaşımları bir değil, zaten bir olamaz. Böyle bir mantıksızlık yok zaten. İnceleyeceksiniz geçmişe doğru. Neler kazandık, neler kaybettik, hepsine tek tek bakın. Neler kazanılmış görün yani. 150 milyon üzeri kazanç sağlanmış bir yılda. Tek tek videoları kontrol edin. Ha, şunu da söyleyen var her seferinde. İşte hocam siz 30 bin 40 bin kasayla oynuyorsunuz. Arkadaşlar riske girmeden büyük kazanç beklemeyin. Kalkıp yani 20 TL, 100 TL, 1000 TL oynayayım da ben büyük kazanayım. Böyle bir şey yok. Öncelikle zaten emek. Bu emeğin karşılığı öncelikle üye oluyorsunuz. Büyük sistemler de var ama büyük sistemleri biliyorsunuz ki hiçbir şekilde YouTube kanalından bahsetmiyorum bile, açmıyorum çünkü hiçbir şekilde üyeliği açmıyorum. Büyük sistemleri de en az bir yıl üye olan kişilere açıyorum. Böyle de bir şey. Kazanmak isteyen de zaten sürekli bu sistemin özelliği zaten devamlı oynayıp, düzenli şekilde oynayıp kazanç sağlamak.
Önemli olan bu. Çılgın oranda da aynı şekilde. Çılgın oranda mesela bir haftada yine 2 tane büyük kazanç verdi. 2 milyon üzeri kazanç sağlamış oldu. Yani hiçbir şekilde kaçarı yok. Zaten daha önceden de bahsettiğimiz gibi çılgın oranda bir ayın içinde kazanç vermediği hiç olmadı. 18 yıl doldurduk. Hiçbir şekilde olmadı. İşte bu çok önemli bir şey. Siz istediğiniz kadar kasanız olsun, isterseniz 10 milyon kasanız olsun. O 10 milyonu 20 milyon, yani iki katı yapamazsınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Yaparım diyen her zaman hayal kırıklığına uğrar. Bir şey bulursunuz, dersiniz ki bu maç böyle bitecek veya bir analiz buldum böyle bitecek dersiniz. Her zaman yaptığınızda hayal kırıklığına uğrarsınız. Neden arkadaşlar? Çünkü istatistik verinizi takip ediyorlar. Artık biliyorsunuz ki daha önceden de bahsettiğim gibi kişisel verileriniz artık bütün sistemlerde yapay zeka kontrol ediyor. Ona göre size seçenekler sunuyor. Atıyorum size ilk yarı tahminleri kapalı, bana açık. Bana alt üst seçeneği kapalı, başkasına açık. Yani saçma sapan artık şeyler yapıyorlar. O yüzden de bir şey bilip bilmeden yanlış hareket etmeyin. Gözünüzün önünde her şeyi paylaşıyoruz. Zaten kazanç sistemleri de belli. Önemli olan her zaman ne diyorum? Yüksek ve büyük kazanç. Tamamen herkesin kendi kararı. Ama bir şeyleri riske etmeden de arkadaşlar büyük kazanç sağlayamazsınız. Yani ayda yılda bir de bile kazanan, büyük kazanç sağlayan yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde yok. Ama biz her zaman bunu sağlıyoruz arkadaşlar. Her zaman kazanç sağlıyoruz. Yeter ki yeterli kasa olsun ve düzenli şekilde bizi dinleyerek devam etsin ve oynasın. Zaten önemli olan da bu. Şimdi arkadaşlar bugünün tahminini de söyleyeyim. Diğer konuya da hemen geçelim. Arkadaşlar Wuhan maçı var. Wuhan maçı 0'dan 2, 3.73'te oranı var. Türkiye oranıyla 14.35'te ev sahibi Wuhan. 0'dan 2 tercihimiz. Ona göre değerlendirme yaparsınız. İlk yarı sistemi, ilk yarı MS sistemi vesaire hepsi devam edecek. Tamamen takip etmenize, işte abone olmanıza vesaire bağlı. Bu arada Instagram'ı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan paylaşım yaptığımda mesela topluluk bölümünde de paylaşım yaptığımızda gönderilerde ne yapacağız? YouTube kanalı harici Instagram'dan da maç atacağım arkadaşlar. Oradan da takip edenler var. Yabancılar da var. Oradan da atıyorum bir maç her gün paylaşırız. Farklı farklı. Oradan da ayrı olarak değerlendirmek isterseniz Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Ayrı paylaşım yapacağım. Ama önemli olan buradaki videolar. Videoları dikkatli dinlediğiniz sürece de her zaman kazanırsınız. Video paylaşımlar devam edecek arkadaşlar. Çünkü çok yoğun bir Sistemin telaşına girdik. Ayın 15'ine kadar da büyük çalışmalarla tamamlayacağız ve inşallah ayın 15'inde de ve ilerisinde de çok büyük kazancı, tekrardan büyük kazancı sağlayıp günlük videolara başlayacağız, yeni sezon videolarına. Bu seneki hedefimiz de zaten çok büyük. Şimdi arkadaşlar, üyelik sistemimizde değişiklikler yaptık. Bu büyük değişiklikleri de her zaman sizler için en başarılı seçimleri yaptık. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk yarı MS sistemini gol sistemine uyarladık. Tamamen gol sistemine artık bütün çalışmalar tamamı sona erdi. Şimdi özel yine kampanya yapıyorum arkadaşlar. Daha yeni aya gireceğiz. Ağustos ayına yeni gireceğiz. Şimdi arkadaşlar gol sistemini biliyorsunuz ki haftalık 10.000 TL gol sistemi, ortalama 5 kupon gönderiyor, 4-5 kupon gönderim sağlanıyor. İşte ister 100 TL'den oynayın, ister 250 TL'den oynayın. Kazandıkça arttırın. Yeter ki günlük bütçenizi ayarlayarak yapın. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Onda 5000 ödeme yapıyorsunuz. 5000 de kazançtan ödeme yapıyorsunuz. Bu şekilde ilk günün kazancından, zaten ilk günün kazancından da olsa aynı gün ödemeyi alıyoruz. Önemli olan hem maçları görmeniz hem de onu o gün değerlendirip kazanıp daha farklı hem kasanız olması hem de ödemenizi yapmanız önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum kampanya olarak, haftalık değil, normal 15 günlük yapıyorum. Şimdi üye olan herkes ayın 15'ine kadar üye olmuş olacak. Haftalık 15 günlük 5000 TL'den üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde zaten sistemi biliyorsunuz. Daha yeni 300 küsür bin kazanç sağlandı. Bir hafta oldu. Bakabilirsiniz. Her kazanmış videodan da bir öncekinin gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Tamamen bütçenize göre ayarlayarak düzgün şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çılgın oran sistemi farklılaştı artık. Çılgın oran inanılmaz kazançlar sağlanıyor. Tekrardan çılgın orana zam gelecek yeni sezonda. Biliyorsunuz ki çılgın oranda haftalık 60.000 TL arkadaşlar. Onda herhangi bir kampanya yapmıyorum. Yapmam da artık zaten o daha önceden de yapmıştık. Zaten şu anda inanılmaz kazançlar sağlanıyor çılgın oranda. Onun fiyatını da tekrardan arttıracağım. Bilginiz olsun. Çılgın orandan da faydalanmak isterseniz çılgın oran haftalık 60.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Çılgın oran özelliği de arkadaşlar 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Hepsi tamamı yüksek oranlı oluyor. Bunun dışında Oynanılan kuponlara 20 TL 100 TL oynarken de yüksek çıkanlar var. Daha topluluk bölümüne yeni attım. Bakabilirsiniz arkadaşlar, 100 küsür oranlı kupon tutturduk. 4 tane yüksek çıktı. İkili kupon. Ne yaptık arkadaşlar? Onlara dedik ki attık. 1000 TL'den oynayın dedik. Bir tanesi geldi 100 bin lira, 100 küsür bin lira herkes kazandı. Daha yine geçen hafta 5 gün evvel ne yaptık? Yine aynı şekilde 3 kupon paylaşmıştık. 3 kuponda ikisi gelmişti arkadaşlar. Onda da 202 bin lira kazanç sağlanmıştı. Artık çılgın oranda da yüksek çıkanı da 1000 TL, öyle en fazla 1000 TL olarak oynatıyoruz. Bu da ekstra kazanç sağlamış oluyor. Bu şekilde sistemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Diğer sistemlerin bilgisini de artık yavaş yavaş yeni sezonda şey yapabiliriz, değerlendirebiliriz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalın devamı için kampanya dediğim gibi arkadaşlar, özel kampanyamız 15 günlük devam edebilirsiniz. Yani 15 günlük üye olabilirsiniz. Haftalık yerine 15 günlük yaptım. 5000 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. İlk kazançtan da aynı şekilde 5000 ödeme yapabilirsiniz. 15 günlük sonuçta süreniz var. Bu 15 günde de nereden baksanız ortalama en kötü tahmin olarak söylüyorum 200 bin üzeri kazanç sağlamış olursunuz. Ortalama kasa miktarı dersiniz arkadaşlar, her kupona günlük 1000 TL'den oynarsanız bu kazanca 300 bin ve üzeri kazanca ulaşırsınız. 200 bin ve üzeri kazanca ulaşırsınız ama minimum 200 bin ve üzeri olur. Haftalık biliyorsunuz ki paylaşımlarda en kötü kazançlar işte bazen 60 bin oluyor, bazen 100 bin oluyor, bazen 300 bin oluyor. Ama minimum miktarı söylüyorum ben size. Bu şekilde de istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. 5000 ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. 15 günlük üyeliğiniz açılıyor. İlk günün kazancından da 5000 TL ödeme yapıyorsunuz. Zaten 15 günlük süreciniz var. İlk gün riske girmiş oluyorsunuz. İsterseniz işte o gün 500 TL'den veya 1000 TL'den hem üyelik paranız hem de kasanız çıkmış oluyor. Bu şekilde de rahat bir şekilde devam ediyorsunuz. Amaç zaten bu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı tekrardan unutmayın. Instagram'a da dediğim gibi takip edin. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.